Negan, bu karakterin diziye katılması dinamit etkisi yarattı ve serinin en heyecanlı sezon finalini bize sundu. Diğer liderlerden oldukça farklı özellikleri bulunan bu karakterin kendini bize gösterdiği o etkileyici sahneyi ve öncesi yaşananları biraz yakından inceleyelim. Öncelikle Simon, Negan'ın yapacağı gösteriye hazırlık için bütün ekibin diz çökmesini ister. Abraham, Maggie'ye destek olmak için diz çöker ve kalkmaz. Rick ise diz çökmede bir an ikilemde kalır. Burada Sasha'nın Rick'in hareketlerine odaklanarak onu taklit ettiğini görürüz. Kilise baskını ve Simon'ın yol kesme sahnesinde de gördüğümüz bu iletişim türü onun Rick'ten alacağı verileri izleyerek uyumlu bir şekilde hareket etmesine olanak tanır. Ardından Negan alaycı bir gülümsemeyle kendini gösterir. Ekip liderinin kim olduğunu sorar ve Simon Rick'i işaret eder. Rick'e yaklaşmasıyla gülümsemesi azalan Negan tehditkar konuşmaya başlar. Adamlarını kaybetmekten derin bir üzüntü duyduğunu ifade eden Negan, Rick'in ne derece yanlış yaptığını, daha da kötüsü bunun farkında olmadığını ve birazdan acı bir şekilde öğreneceğini söyler. Bu sahnenin ardından Negan farklı bir yöne bakar. İçinde bulunduğu durumdan memnun olmadığını gösteren bu davranışın ardından Rick'e yandan bakıp gülümser ve tekrardan kendisiyle zıtlaşmanın ne derece yanlış olduğunu, birazdan bunu acı bir şekilde öğreneceğini söyler. Bu cümleyi tekrar etme sebebi her şeye rağmen Rick'in göz teması kurmaya devam etmesi, itaatkar bakmamasıdır. Evet, ilginç ama Negan göz teması ve vücut diline oldukça önem veriyor. Bu onu diğer karakterlerden ayıran çok önemli bir özelliğidir. Dediğimi daha iyi anlamanız için birkaç sahneyi inceleyelim.
You belong to me, right? Speak when you're spoken to! You answer to me. You provide for me.
Provide for you.
You belong to me. Right? Right. Right. That is the look I wanted to see.
Vücut dilini kullanarak kesin bir hakimiyet kurmayı isteyen karakterimiz göz temasını neredeyse her zaman sürdürür. Fiziksel temasa önem verir ve karşı tarafı aşağıya ya da başka tarafa bakmaya zorlar. Psikolojik baskıyı dibine kadar kullanır. Bu küçük bir nokta gibi görünse de karakterimizin liderliğini sürdürebilmesi için çok önemli bir özelliktir. Ekibin geri kalan kısmına baktığımız zamansa Rick'ten pek farklı görünmediğini anlayabiliriz. Herkes endişeli ve üzgündür ama tam olarak korkup itaat ettikleri söylenemez.
Negan sinsice bütün ekibi tek tek inceler. Abraham burada oldukça dikkat çeken bir duruşa sahiptir. Sahne boyunca dik bir duruş olan karakterimiz Negan'la göz göze gelince bunu daha da agresif şekilde gösterir ve gözlerini kaçırmaz. Burada Abraham'in öfkelendiğini düşünüyorsanız yanılırsınız. Aslında yaptığı şey düşmana odaklanıp bilgi almaktır. Örneğin Simon'ın yol kestiği sahnede Rick'in ağzı açık kalır ve ağzından nefes alıp vermeye başlar. Stres altındayken beden savaş veya kaç olarak bilinen bu tepkiyi verir. Bu tepki sırasında solunum hızlanır ve derinleşir. Yani vücut daha fazla oksijen alarak kasları ve beyin fonksiyonlarını besler, ağız refleksten dolayı açılır. Sahnenin devamında da Rick'in endişeli hali daha çok gözümüze çarpar. Bu olay Sasha ve Abraham'de gözlemlenmez. Abraham, Rick'in aksine durumu oldukça serin kanlı karşılayıp gözlerini Simon ve adamlarından ayırmadan Rick'e çatışma ihtimali olup olmadığını sakince sorar. Araca binerken de bilgi almayı sürdürdüğünü görürüz. Kısacası gözlerini bir saniye bile kaçırmadan olabildiğince düşmandan istihbarat almaya çalışıp analiz eder. Bu yönü elbette askeri becerilerinin yansımasıdır. Kısacası Abraham düşmanın her hareketini alfa bir yırtıcı gibi dikkatlice izler ve kısa bakışma sonrası karar verilmiştir. Abraham'i kazanmanın mümkün olmadığını anlayan Negan olası bir uzlaşmanın sonucunda tekrardan silahlanıp saldıracağını düşünür. Yani onu potansiyel bir tehdit olarak görür. Kendisine körü körüne itaat edilmesini isteyen Negan bir tür koşullanmış korku ve itaat yaratır. Onun şiddet dolu liderlik tarzı ve sık sık şiddet kullanarak emirlerinin yerine getirilmesini istemesi grup üyelerinin ona karşı duydukları korku ve itaati arttırır. Bu Pavlov'un teorisindeki koşullanmanın bir türüne benzer şekilde koşullu uyarıcının koşullu tepkiyi tetiklemesine benzerdir diyebilirim. Yani Abraham'e vereceği cezayla hem olası tehditleri ortadan kaldırmış olacaktır hem de çevresine korku verip otoritesini güçlendirecektir. Sahnenin en çarpıcı anına geliriz ve burada öznel çekim açısı bizi karakterle bağ kurmaya iterek endişelendirir ve hemen ardından Negan'ın öfkesini hissederiz.
It. Anybody moves, anybody says anything, cut the boy's other eye out and feed it to his father, and then we'll start. You can breathe. You can blink. You can cry. Hell, you're all gonna be doing that.
Negan'ın burada tek isteği mutlak otoriteydi ve sahne boyunca bunun çabasını verdi. Rick ve ekibinin zıtlaşmasından ötürü de onları cezalandırmak zorunda kalır. Bu cezalandırmanın da kökeninde korku yatar ve kısmen başarılı olur.